Yüzüme pasıp ve kaçırdık gene. Aşırı geldi bu taşılı veleti, şaşalı hayat ve çavşalı ceket. Yaşamak için her saçmalığı denedim, kalksam da çakıldım aşırı gene. Ve bundan ne kadar kaçmayı denesem bile hep dönüyorum başladım yere. Yıllarca tutundum bayağı sıkıcı ama çok sıkıldım, hayat sıkıcı. Ve bu kadar yükü ben kaldıramışım. Ve artık gücüm yok hayal kuracak. Kursam da birisi hayal kuracak. Ve artık kemiğe dayandı bıçak. Ben artık kendimi kandıramışım. Manik ve depresif, dengesiz egom. Ve bunun en rezil evresindeyim ve alnımda lekesi, nefesimde yok. Ve artık kendimi en yüksek dağların tepesine koyma hevesim de yok. Moruk ben yaptım ne elimden gelirse ve bundan gerisi gereksiz efor. Değil bu zengin bir kafiye, gene de etti bu kafiye zengin. Keşke bu hırsımı tatmin etseydi, keşke bu kalbimi tamir etseydi, keşke bu dileği tam dileseydim ve yan etkisini tahmin etseydim. Takdir ve sevgisiz büyüyen toplumdan beklemek acizlik, takdir ve sevgi. Hayatın doğuştan mahvolmuşsa, anlamsız bu ruhsal varoluş sancının sonucu sadece kaybolursa. Bir uçtan bir uca savrulmuş durumda nahoş bir sarhoşluk var doğuştan beri. Sanki doz aşımı kan dolaşımımda, parmak uçlarımda var uyuşma. Hayata başladım en masum şekilde, girdapa çekildim ve aklım çelindi. Bedeller ödedim temassız çekim ve makus kaderi tersine çevirmek için and içip teyakkuza geçtim. Ve kafamın içini kabusa çevirdim sanki Kurt Cobain ve Yavuz Çetin.
Ben ölü doğmuşum, nefesimde boğulmuşum. Kendimi iyi biri sanmışım, bir varmışım, bir yokmuşum. Denedim inanın bir yolu olmadı. Çürümüş bahçelerden çiçek topladım. Bağırmaya çalıştım ama sesim çıkmadı. Ben hayatı anladım, o beni anlamadı. Denedim inanın bir yolu olmadı. Çürümüş bahçelerden çiçek topladım. Bağırmaya çalıştım ama sesim çıkmadı. Beni sen yarattıysan neden sevmedin Tanrım?
Berkan, Furkan, Berat, Betak. İsterdim konuşup bir iki tek adım. Mutsuzluk bulaşır sanki bir hebal. Kerem, Memati, konuşmak düzeltmez ya da bir terapi. Bir antipsikotik ya da bir sedatif. Kafamın içinde her şey negatif. Keşke bu şeytanı yenebilseydim. Keşke bu sözcükler fayda etseydi ve denilmeyen şeyler denebilseydim. Ve keşke o gece eve gitseydim. Belki de severdim yeniden birini, kendimi birazcık sevebilseydim. Ama hep boktanım ilişkilerdim ve beni kendime didiştiren son birkaç senedir bilincim nerede? Yalnız ve mutsuzum ne zaman drama, öfke ve travma, acı ve drama. Kimseyi kendine cezalandıramam.
Ben asla bir baba olmayacağım baba. Üzgünüm torunum da olmayacak baba. Ben asla sen gibi olmayacağım baba. Sayende kendime kalın bir zırh ördüm. Neredeyse kendimden korkacak kadar. Çok sağ ol çünkü ne olmamam gerektiğini öğrettin hayatım boyunca bana. Hayatım boyunca sorunlu biriydim. Kafayı soluksuz yiyecek kadar. Hayatım boyunca sorumlu biriydim. Sorumsuz olduğumu bilecek kadar. Hayatım boyunca olumsuz biriydim. Hiçe çok olumlu diyecek kadar. Erteleyemem bir gecede. Kendime inandım şekilde inandım iş. Yaptım ve sürekli kendimden geçtim ve sadece kendime inandım iş. Umudum kalmadı bir yarın için. Bağıracak gücüm yok bir yardım için. İnan ki değil bu bir anlık bir şey. Bu tamamen hesaplı planlı bir şey. Kendime ödedim diyetim bu. Üzgünüm herkesin özür dilerim, üzgünüm değildi niyetim bu. Yanlışın içinde tek doğru bu. Üzgünüm anneciğim ama bu acıdan kurtulabilmemin tek yolu bu. Tek yolu bu. Tek yolu bu. Bir tanrı ya da bir dahi değilim moruk, ben sade faniyim. Yani sönüp gitmektense yanıp kül olmak daha iyi.
Ben ölü doğmuşum, nefesimde boğulmuşum. Kendimi iyi biri sanmışım, bir varmışım, bir yokmuşum. Denedim inanın bir yolu olmadı. Çürümüş bahçelerden çiçek topladım. Bağırmaya çalıştım ama sesim çıkmadı. Ben hayatı anladım, o beni anlamadı. Denedim inanın bir yolu olmadı. Çürümüş bahçelerden çiçek topladım. Bağırmaya çalıştım ama sesim çıkmadı. Beni sen yarattıysan neden sevmedin Tanrım?